Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bizi özlediğinizi tahmin ediyorum. Ben sizi özledim gerçekten. Bu arada özleyeceğimi düşünmüyordum <laughs> nedense bu kadar. Verdiğimiz ara uzadıkça böyle bir minik kaşınmaya başladım. Hadi buluşalım, hadi buluşalım diye buluşuyoruz sonunda. <laughs> Geçen sezon çok güzel konuklar geldi. Benim için de gerçekten bazılarını zaten tanıyordum ama bazılarını tanımak bayağı ilginç ve güzeldi. Siz en çok kimleri sevdiniz? Bu arada bunları yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Zaten önümde daha önce yazdığınız yorumlar var şu an. Biraz onlara cevap vereceğim. Bayağı komik şeyler de var. Bayağı bir kendi çapınızda sıvadığınız şeyler de var. Sıvanıza <laughs> sağlık diyormuşum. Direkt başlıyorum. Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun? Kendine bir mektup yaz. 3 yıl sonra aç vesaire. Bu sorular değişmeli artık. Tatlım, kimsin sen? Böyle bir sorum hiç yok. Kendi iç dünyanı buraya yansıtmışsın. <laughs> Kimseye kendi 5 yıl sonra nerede görüyorsun diye. Ne gazetede bu arada bugüne kadar ne YouTube'da kimseye sormadım. Tarihi öngöremeyiz ama atıyorum 3 sene sonra açtın o mektubu okudun. Sence o mektuptaki en baskın duygu ne olurdu? Zaten beğeniyordum Yasmin'i. Bu programı izlemek çok iyi oldu. Ön yargımı kırdı. Bu arada Yasmin'in gerçekten deli fanları var. Bana da çok uğurlu geldi. Canım Yasmin şu an izliyorsan iyi ki geldin. Yine Yasmin'e yapılan bir yorum. Yasmin o kadar ve tatlı samimi ki ama Oya tam bir kıskanç. O kadar rahatsız ediyor ki keşke <laughs> o sorular daha samimi, şeytan olmayan biri tarafından sorulsaydı. Seni sadece öpüyorum ya. Hiçbir şey <laughs> demeyeceğim.
Halbuki çok da tatlı birisiniz.
Ben mi?
Evet.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Can kulağıyla dinledim. Sohbetiniz muhteşemdi. Aşkımı kapışmak, Oya Hanım, kalp. Biz de kalp gönderiyoruz. Aşkım Bey sakın Ceyda Düvenci, Hülya Avşar, Ece Erken gibi kişilere sakın sakın konuk olmasın sakın. Yani bunu umarım Aşkın bu mesajı görür. Aşkımcığım.
Siz ne düşünüyorsunuz Oya Hanım bununla ilgili?
<laughs> Çok kesin. <clears throat> Ben Hülya Avşar'a konuk olmaktan korkardım. Hülya Avşar gazeteci olsa çok dişli bir gazeteci olurdu. Çok güzel manipüle ediyor. İstediği cevabı alana kadar kimsenin yakasını bırakmıyor. Saygı duyuyorum. Yani benim diyen gazeteciden daha gazeteci Hülya Avşar. Hani gitmesem öyle bir sebepten belki korkar gitmezdim yani. Ceyda Düvenci'ye bayıla bayıla giderdim. Dünyanın en tatlı kadını. Sadece onu dinlerken bile bana çok iyi geliyor. Keyifli geçerdi. Ece Erken bilemedim. <laughs> Sevgiler <laughs> deyip geçiyorum buradan. Duvarın yamukluğundan sol tarafa bakamadım ama Utku Ergin'i tebrik ederim. Çok sıradan, çok normal bir mantıkla cevaplar veriyor. Özledik böyle insanları. Ya bu arada bunu ben normal hayatta da çok duyuyorum. Böyle sıradanlığı, yani böyle herkes böyle bir şey patlatmanın, böyle bir sivri büyük hareketlerin peşinde ya. Benim de normal hayatımda böyle en gerçekten bana ilginç gelen insan o en sıradan gözüken. Yani bir yerde böyle en saçmalayan, en büyük hareketleri yapan kişi değil. O sakin insanlar benim ilgimi çekiyor. Ay, bu duvara takmışsınız eski stüdyomuzdan. Allah'tan artık duvar yok, arkamızda perde var. Oya'dan beklediğimiz kanal geldi. Oğuzhan. Çok emin değilim ama Oğuzhan benim Üniversiteden falan arkadaşım olabilir gibi bu fotoğraftan sadece çıkarttım, emin olamadım. Öyleyse çok öpücük. Böyle özü sözü bir olan insanları sadece 3000 kişi izlemiş. Bir zahmet o da sizin ayıbınız. Yani bu ayıbınızı kapatmanızı önemli <laughs> rica ediyoruz. Oyalamaca ekibi olarak. Bu hafta kıyafet Kızılcık Şerbeti temsili olmuş. <laughs> Size de yaranamıyorum. Bardak koyuyorum. Bu arada böyle şey, Instagram'dan da gelen yorumlardan. O bardak sürekli o etek firkini kapatmak için tam o açıyla özellikle mi konuldu? <laughs> Daha kapalı giyiniyoruz. Kızılcık şerbo. Bir şekilde memnun edeceğiz hepinizi. Öyle bir misyonumuz yok tabii ki bu. Kadın hoşuma gitmedi. Canım. <laughs>
Opsiyonel.
Bu konuyla biraz şey yapalım şimdi. Kadın hoşuna gitmedi. Neyi hoşuna gitmedi mesela? Bu çok kısa ve net olmuş. Böyle dinlemek isterdim mesela. Saçım mı, gözüm mü, kaşım mı, konuşmam mı, üslubum mu? <laughs> Şimdi direkt göz teması kurdum şu an. Kadına biri su versin ya. Sunucunun ağzının kurumuşluğu sesinden izleyemedim. Hemen içiyorum. Sohbetinize bayıldım. Harika sorular hazırlamışsınız. Konuğunuzun sözünü kesmeden ay nihayet iyi bir iltifat almışız ya. Ay bak tertemiz izleyici yorumu ya. Teşekkürler Tamaycığım. Kuryenin bahsettiği kadar varmış aga. <laughs> Ekip olarak kahkahalarımızı gönderdik buraya. Yani o da öyle bir talihsizlik yaşandı <laughs> diyelim. Eklemek istediklerim yok. Sizin var mı eklemek istedikleriniz? Sunucunun ağzında sakız mı var, diksiyon sorunu mu var anlayamadım. Sakız günlük hayatımda bile çiğneyemiyorum. Yayında asla. Bu arada niye bu kadar ciddi cevaplar veriyorum acaba? <laughs> Net bir şekilde asla çiğnemiyorum. Diksiyon sorunumu tartışabiliriz. Ve burada bir karşılıklı bir münakaşalar olmuş. Biri birinin yazım kurallarına yürümüş.
Siz dikkat eder misiniz Oya Hanım yazım kurallarına?
Bırakıp ederim, çok ederim ve gıcığım o konuda. Hatta hemen cevap vereyimken soruyorum ya konuklara, libido kırıcı. Lütfen dikkat edelim. Bu arada herkes değil de şuna özellikle tutuluyorum. 5 tane kitabın varsa, 20 yıldır gazetecilik yapıyorsan bir zahmet, tırnak içinde hatta söyleyeceğim yani. Eşek değilsen öğren bunu. Ha, öbür türlü herkesin kişisel tercihi yani, bir şekilde o diplomaları alıyoruz da neyse geçiyorum. Ne kadar gıcık olduğum yeterince belli oldu mu? Seni tatmin edebildim mi cevabım? Ben bu yorumu hatırlıyorum, okumuştum. Saba Tümer, hani erkekler yönetiyor gibi görünür ama arkada dönen hep bir Hürrem vardır, arkayı yöneten bir göndermede bulunmuştu. Ben bu ilk okuduğumda anlamadım bu ne demek istiyor diye. Sonra zaten biraz düşününce Pelin Akat'ı kastettiğini herhalde ima etmiş. Bilmiyorum onu mu kastediyordu. Öyle bir şey biz en azından yayında konuşmadık. Terapiye ihtiyacı olduğunu söyleyecek bir arkadaşı da mı yok bu kadının? Yaşadığı hisleri, düşünceleri normal sanıyor. Net kaçıngan, sürekli kaçmaktan bahsediyor. Bunu tahmin ediyorum, bu Dilara Aksüyek. Bizim en çok izlenen, sosyal medyada en çok yürüyen hatta konuklarımızdan biriydi diyeyim.
Yani bu arada bunun altında genel olarak bununla ilgili çok fazla yorum var. Bayağı bildiğin karakter analizi, işte ne bileyim terapist gibi yorumlar yapanlar var. Dilara şu an bence bu arada çok mutlu ama tabii o konuya <laughs> magazin şeyi yapmayayım şimdi. Geçiyorum. Bence kadınlarla arkadaşlığının olmaması, kendisinin çok güzel olması. Ya şuna da tutulduğum bir şey. Bir kadın çok güzelse kadın arkadaş. Çok güzel kadınların etrafınıza dikkatli bakın. Çok güzel kadın arkadaşları oluyor. Yani bu nasıl bir ezbere, nasıl bir düz kalıp bir kafa bilmiyorum. Hani hatta şöyle de diyorlar ya, bakın çok güzel kadının yanında dikkat edin vasat bir kadın arkadaşı vardır onun. Doğru olabilir. Bazen öyle denk gelir ama bazen de çok güzel bir kadının yanında çok güzel kadın ve dahi kadınlar oluyor. Böyle bir şey yok yani. Kadın kadının kurdu ezberi. Sunucu hanım her kimse lütfen evine dönüp sadece izleyici olsun. <laughs> Artık çok geç. Bu arada YouTuber öyle bir şey zaten öyle bir misyonum da yok. Kendimi o şekilde ortaya da atmadığım, ben dünyanın en iyi sunucusuyum da demiyorum. Ben gazeteciyim zaten. Ama o yaptığım formatı görüntülü bir şekilde denemek istedim. Ve tatlı gidiyor bence. Bak gayet hoşlananlar da varmış. <laughs> Gördüğünüz üzere. O yüzden sakin ol yani. <laughs> Sunucu yüzünden programın devamını getiremeyeceğim. Bak tam <laughs> sakin ol dedim. Bir tane heyecanlı bir yorum daha geldi. Bence değilim. Yani şöyle değilim. Olabildiğim durumlar vardır ama genelde benim mesela modum düşsün şurada direkt anlaşılır. Rol yapamam pek. Kadın bildiğin kontrolünü kaybetmekten korkuyor. Hiçbir duygunun onu yönlendirmesine, ele geçirmesine izin vermiyor. Bu tahminim yine Dilara için gelen bir yorumdur. Dilara öyle biri. Dilara'yı çok sorgulamışsınız. Çok bayağı bir kafa yormuşsunuz. O öyle biri yani. <laughs> Bazılarının olduğu gibi kabul edelim. Bana özel zannetmiştim. İlişkinin en güzel yerinde bitirmek. Böyle tipler var ya. Kendi mutluluğunu sabote eden, en mutlu anında kendi kendine çelme takan insanlar bence var sizce?
Siz öyle misiniz Oya?
Yaptığım olmuştur. Ama bundan beslenen, işte bunu bir davranışa dönüştüren biri değilim ama zaman zaman yaptığım olmuştur. Genelde ikili ilişkilerde bu olur ya bence.
Yapar.
Farkında olmadan bile yapıyoruz hatta bence. Sezon başlıyor. Asıl kimleri konuk görmek istiyorsunuz? Ben onları çok merak ediyorum. Yani arada bizi böyle taşlamaktan vakit bulursanız. <laughs> Şahsımı özellikle diye. Kimler gelsin, kimleri merak ediyorsunuz ama gerçekten merak ettiğiniz. Yani her yerde olan bir sürü popüler isim var ama hani işte daha az görünür olan ve benim gerçekten ilgimi çekiyor dediğiniz insanları da merak ediyorum. Yorumlarda buluşuyoruz. Her şey çok güzel olacak demiş. <laughs> Lütfen ve lütfen şu elinizde artık orada ne şey akrep var gibi Allah aşkına gidin o tuşa basın. Abone oluyoruz. Sonra 3000 izlenmiş diye geri dönüp onun için de bizi taşlıyorsunuz. Yani lütfen hatanızı telafi etmenizi bekliyorum yeni yayın döneminde.